Dominik de şimdi Aşkım Evrim mücadelesi. dört üç ünlüler önde. Aşkım Evrim'e karşı dokunmazlık oyunu, haftanın en önemli oyunu seyrediyoruz. Hazır.
Haydi aşkım.
Haydi Evrim.
Haydi aşkım, haydi.
Haydi Evo.
Hadi aşkım, bravo. Bravo aşkım. Aferin kızıma be.
Bas Evrim, bas.
Bas aşkım, bas.
Evrim, uzun, Evrim. Bravo aşkım, bravo. Uzun, ha uzun, aferin. Uzun, atla atla atla.
Bravo, bravo, harikasın.
Başa baş geldiler.
Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir, çevir. Koş, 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 koş.
Az farklı Aşkım önde.
Bas, bas, bas. Uç, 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 uç Evo.
Şimdi atışlar.
Salla. Tek tek salla.
Evrim bir. Aşkım bir, Evrim iki. Aşkım iki oldu. Evrim üç.
Al onu gel. Evo,
Aşkım da üç oldu. Aşkım risk aldı. İki taneyle gidiyor. Aşkım. Dört. Evrim de dört. İkisi de risk aldı. Birer tane var. İkisi de atamadı.
İki tane al Evo, hadi son.
Evrim bir tane aldı. Aşkım iki. Evrim kazandı. Evrim kazandı. Ve mükemmel bir oyun seyrediyoruz. Tebrik ediyorum iki yarışmacıyı da. Bu sıcakta bu performans. Ve dört dört oldu. Başa baş geldiler.
Hadi aşkım, bravo.
Bravo, bravo, harikasın.
Aşkım bir, Evrim iki. Evrim üç. Evrim kazandı.